Hoş geldiniz. Bugün antik felsefenin etkileyici bir akımı olan Stoizmden ilham alarak hayatımıza değer katabileceğimiz bir konuyu ele alacağız. Stoizme göre gizli tutmamız gereken sekiz önemli konu. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni videolarımı kaçırmayın. bir. Duygularımızı gizli tutmak. Stoik felsefe, duygusal tepkilerimizi kontrol etmeyi ve dış dünyaya karşı içsel huzurumuzu korumayı öğretir. Ancak bu durum duygularımızı paylaşmamızın önüne geçmemeli. Duygularımızı seçici bir şekilde paylaşmak, bizi daha güçlü kılar ve içsel dengeyi sürdürmemize yardımcı olur. İkinci, planlarımızı paylaşmamak. Stoizme göre, gelecekteki hedeflerimizi herkese açıklamak, olası engelleri çekici kılabilir. Planlarımızı sessizce hayata geçirmek, sadece kendimizle yarışmak değil, aynı zamanda başkalarının baskısından uzak durmak anlamına gelir. üç. Başkalarını yargılamamak. Stoik düşünce, başkalarını yargılamaktan kaçınmanın önemini vurgular. Başkalarının hatalarını eleştirmek, sadece içsel huzurumuzu bozmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal ilişkilerimize zarar verebilir. Empati ve anlayışla yaklaşmak, stoik bir yaşam tarzını benimsememize yardımcı olur. dört. İlerlememizi paylaşmamak, başarılarımızı sürekli olarak gösterişe dönüştürmek, Stoizme göre içsel huzurumuzu etkileyebilir. İlerlemelerimizi sadece kendimize saklayarak, başarılarımızın gerçek değerini koruyabilir ve içsel memnuniyeti maksimum seviyede tutabiliriz. beş. Kişisel hedeflerimizi gizli tutmak. Stoik düşünceye göre, kişisel hedeflerimizi herkese anlatmak, enerjimizi dağıtabilir. Hedeflerimizi sessizce belirleyip adım adım ilerlemek, bize daha fazla odaklanma ve başarı elde etme şansı tanır. altı. Kaygılarımızı ifşa etmemek. Stoikler, kaygılarımızı başkalarına anlatmanın, içsel huzurumuza zarar verebileceğine inanırlar. Bu nedenle, kaygılarımızı kontrol altına alarak, daha dirençli ve sakin bir yaşam sürmemize yardımcı olabiliriz. yedi. Geçmişteki hatalarımızı gizli tutmak. Geçmişteki hatalarımızı sürekli olarak paylaşmak, Stoizme göre içsel büyümemize engel olabilir. Geçmişteki hatalarımızdan ders çıkarıp, bu dersleri geleceğe taşıyarak daha olumlu bir yaşam sürmemize katkıda bulunabiliriz. sekiz. Duygusal reaksiyonlarımızı kontrol altında tutmak. Son olarak, stoik felsefe, duygusal tepkilerimizi kontrol altında tutmanın önemini vurgular. Zorlayıcı durumlarla başa çıkarken, sakin ve mantıklı bir şekilde hareket etmek, içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olabilir ve etrafımızdakilere olumlu bir örnek teşkil edebiliriz.
Bu, Stoizmden ilham alarak gizli tutmamız gereken sekiz önemli konuyu detaylı bir şekilde ele aldığımız bir videoydu. Eğer bu konu hakkında düşünceleriniz varsa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olarak yeni içeriklerden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.